Herkese merhaba. 53 ülke arasında yapılan karşılaştırmada geçen yıl 16. sırada olan Finlandiya bu yıl 51. sıraya geriledi. Finlandiya'nın gerisinde Türkiye ve Kuveyt kaldı. Finler şaşkın. Finlandiya'nın en güvenli ve en güvensiz şehirleri hangileri? Finlandiya uzaya uydu gönderdi. Peki neden? Şimdi detaylar. Finlandiya uluslararası işgücünün gözünde cazibesini kaybetti. Ülkedeki yabancı çalışanların, göçmenlerin Finlandiya'ya bakışı değişti. Bu veri gurbetçilerin çalışmak için taşındıkları ülkeyi değerlendiren yıllık bir anketin sonucu. Internations tarafından gerçekleştirilen Expat Insider 2024 araştırması diğer şeylerin yanı sıra gurbetçilerin yaşam kalitesi, çalışma koşulları, genel yaşam standardı ve topluma yerleşme kolaylığı hakkında görüşlerini inceledi. Geçen yıl 53 ülke arasında yapılan karşılaştırmada Finlandiya 16. sırada yer alırken şu anda sıralamada sadece iki ülke, Türkiye ve Kuveyt, Finlandiya'nın gerisinde kaldı. Panama 1. Meksika 2. Endonezya ise 3. sırada yer alıyor. Peki Finlandiya'nın yabancı çalışanlar için değerini yitirmesinin nedeni ne olabilir? Birçok sebep olabilir ama ankete bakıldığında Finlandiya'da yerel toplumun duyarlılığı, çalışma yaşamının kalitesi, geçim kaynakları, konut maliyetleri gibi faktörlerin öne çıktığı görülüyor. Özellikle son bir yılda göçmenler konusunda olumsuz bir tutum hem hükümette hem de toplumda gözleniyor. Hükümet yabancıların gelişini kısıtlamaya çalışıyor, oturum, vatandaşlık gibi süreçleri zorlaştırıyor. Ayrıca hükümet şimdi de işsiz bir göçmenin 3 ay içerisinde iş bulmasını zorunlu kılan yasayı hazırlıyor. Bunu başka bir videoda detaylı bir şekilde anlatacağım. Bütün bunların anketin sonuçlarına yansıdığı aşikar. Finlandiya'nın 50 bin vasıflı yabancı işçiye ihtiyacı olduğunu önceki hükümet açıklamıştı. Dolayısıyla böyle bir gerçek varken yabancıların gözünde Finlandiya'nın cazibesini yitirmesi endişeye neden oldu. Finler bir süredir bu konuyu tartışıyor. Finlandiya'nın neden gerilediğini sorguluyorlar. Çünkü birkaç yıl önce manzara çok iyiydi. Finlandiya yabancı işçilerin gözünde tercih edilebilecek ülkeler arasında üst sıralarda yer alıyordu. Finlandiya yaşam kalitesi karşılaştırmasında da zayıf not aldı. Geçen yıl 3. sıradaydı, şimdi ise 26. sıraya geriledi. Trafik, eğlence, sağlık, güvenlik alanlarında epeyce geriledi. Buna karşın doğa ve iklim çekiciliği bakımından Finlandiya hala 8. sırada yer alıyor. Ankete 175 ülkeden 12.543 kişi katılmış. Finlandiya polisi ülkenin en güvensiz şehirlerini açıkladı. Veriler ülkenin en büyük 10 şehrinde halka açık alanların güvenlik durumunu açıklıyor. Buna göre şu anda Vantaa, Oulu ve Turku Finlandiya'nın en güvensiz şehirleri.
Mesela Oulu'da güvenlik durumu kötüleşmiş durumda. Çünkü geçtiğimiz Haziran ayında şehirde bir dizi bıçaklama olayları meydana gelmişti. Güvenlik durumu iyi olan şehirler ise Helsinki, Espoo ve Pori olarak belirlendi. Kuopio ve Lahti de artık en güvenli şehirler arasında. Finlandiyalı bir teknoloji şirketi hiperspektral kameralarla dünyayı görüntülemek üzere uzaya küçük bir uydu fırlattı. Kuva Space Teknoloji Şirketi tüm dünyanın fotoğraflanmasını amaçlıyor. 100 uydu ile günde bir kez dünyanın tamamının fotoğraflanabileceğini düşünüyor. Uydular insan gözünün göremediği yüzlerce farklı renkte görüntü üretebiliyor ve çevre değişiklikleri hakkında bilgi sağlayacaklar. Ayrıca ülkelerin sınırlarını izlemek için de kullanılabilecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenip yorumlarla katkıda bulunmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.